Nasıl olur bir, nasıl olur yine hep günün olur ben bize, günün olur dizi yine bana dizi yine yine haber yola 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 ha. Günün bir o olur dize e, dillere düşe erim imde dizi yine günün olur dizi yine günün olur günün olur bir yine günün olur ben şu dillere düşerim düşerim dize de hep günün olur günün olur şu dillere düşerim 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 günün olur günün olur şu dillere düşerim bir hatırlarım inan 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 hatırlarım inan inan o gün dile ere düşe erim o gün dile ere o gün dile ere em düşerim düşerim bir gün olur bir gün olur da a günün olur günün olur dillere düşerim düşerim günün olur günün olur günün olur günün olur günün olur bir yine.
Ah hayat be yenilmesem, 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 yenilmesem de günün olur, günün olur da. Ah hayat yenilmesem, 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 yenilmesem dizimde şu dillere düşerim, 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 düşerim. Dillerde o olmak birinde günün olur, günün olur, günün olur. Hay hayat, hayat, hayat dillere düşersem de günün olur, günün olur, günün olur. Eğer dillere düşersem, düşersem. Hayat, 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 hayat. Günün olur, günün olur. Eğer dillere düşersen, dillere. Eğer dillere düşersen, düşersen benden herkes inansın. Hayat, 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 hayat. Günün olur, günün olur da adımı anlayacak yine de.